Hoş geldiniz diyerek başlamak istiyorum. Yeni bir beyaz sayfa açan turizm sektörünü gerek divan grubu olarak gerek sektör olarak bu yıl gelir ve ziyaretçi açısından beklentiniz nedir Murat Bey?
E, merhabalar, öncelikle iyi yıllar diliyorum e, size ve tüm e, Bloomberg H T ailesine. Şimdi önce e, çok taze bir veriyi e, sizle paylaşmak istiyorum. E, bu hafta içerisinde yayınlandı. E, S T R, e, tüm dünyadaki otellerin doluluklarını e, takip eden e, bir kurum. E, önce bir iki bin yirmiyi e, doğru irdelemek gerekiyor. Baktığımızda e, Türkiye'deki açık olan otellerin dolulukları yüzde altmış yedi nokta ikiden yüzde otuz altı nokta bire düştü. Şimdi bu iki bin yirmiyi zaten uzunca bir süredir konuşuyoruz. Ama burada önemli olan bir veri e, bizim e, rakip ülkeler, yani e, Akdeniz çanağında işte Yunanistan olsun, İspanya'da olsun bu düşüşler daha yüksek oldu. Örneğin Yunanistan yüzde altmış dokuzdan dolulukları açık olan otellerinin yüzde yirmi yedi nokta bire düştü. Biz iki bin yirmi yılı içerisinde aslında e, iyi bir sınav verdik. E, çünkü hem e, güvenli turizm belgelendirmesiyle hem bu belgenin getirdiği önlemlerin harfiyen e, uyulması sayesinde e, ben e, Türkiye'nin ve kurumumuz Türkiye'nin e, algısının iyileştiğini e, düşünüyorum. E, bunun da getirisinin iki bin yirmi bir yılı içerisinde katlanarak devam edeceğini düşünüyorum. Şöyle ki e, iki bin yirmi yılının Eylül ayına dönelim. İkinci pandemi dalgasının öncesine baktığımızda biz son çeyrekte sezonun uzatılmasından ve arzu edilen rakamlara ulaşılmasından bahsederdik. Ancak tabii bu ikinci dalga çok sert vurdu. Şimdi aşılama çalışmalarının belli bir noktaya gelmesi neticesinde ben Türkiye'de Haziran ayı itibariyle özellikle sahil otellerinde hızlı bir toparlanmanın başlayacağını, Eylül-Ekim aylarında da bizim de önemli bir faaliyet alanımız oluyor. Şehir otellerinde bir toparlanma olacağını düşünüyorum.
Peki Murat Bey, Divan Grubu olarak siz turizm yatırımlarınızın yanı sıra yeme, yeme içme sektöründe de varsınız. Ağırlıklı restoran, kafe, pastane e, yatırımlarınızla. Buradaki tablo neye işaret ediyor? Bu kapsamda bu yıldaki e, beklentiniz nedir? Geçtiğimiz yılı nasıl kapadınız yeme içme sektörü anlamında ve dijitalleşmeyle beraber yeni farklı iş yapış modellerine geçtiniz mi grup olarak?
E, doğrudur. Şimdi biz kendi içimizde bunu <laughs> değerlendiriyoruz. Hangisi e, daha kötü diye. Çünkü baktığımızda e, konaklama sektörü, e, yeme içme sektöründe olduğu gibi bir yani genelgeyle gelen bir kapanma yaşanmadı konaklamada. Yeme içmede bu şu anda ikinci defa olmak kaydıyla e, restoranlarımız işte malumunuz sadece gel al ve e, eve teslim e, hizmeti sunabiliyor durumda. Burada küçük, orta boy, büyük boy tüm işletmeler e, ciddi e, sorunlarla karşı karşıya. Şimdi hal böyle olduğunda e, Biz alternatif yollara da gitmek zorunda kaldık. Bu da tabii bizi online'a götürüyor. Online zaten önemli bir gelir kanalı idi baktığımızda. Bizim pastanelerimizde mesela bir online altyapımız vardı. Bu sene içerisinde orada dört buçuk katlık bir büyüme gösterdik. Çünkü kişiler evlerinden çıkmaksızın sipariş vermeye yöneldiler. Aynı kanalı biz restoranlarımız için de kurduk bu sene içerisinde ve Haziran'dan itibaren bizim lezzetlerimizi özleyen misafirlerimizin online kanallar üzerinden sipariş vermesini imkanını sağladık. Burada da çok önemli gelişmeler kaydettik. Ama tabii ki bunun tüm ciro içerisinden aldığı pay yüzde onlar on beşler seviyesinde, yani normal günlerin yüzde on beş seviyesinde şu anda restoranların e, online e, payı. Ama bugün diğer kanal kapalı olduğu için tabii bu oran Gelal'la karşılaştırıldığında işte yüzde seksen beş doksan civarında bir online e, gelirimiz var.
Son olarak özellikle bu zorlu süreçte sağlık çalışanlarımıza da kapılarınızı açan bir grup olarak sizin e, turizm sektörü olarak ne yönde destek veya düzenlemelere ihtiyaç olduğunu e, taleplerinizi almak isterim.
E, çok teşekkürler. E, sağlık çalışanlarını e, ağırlamamıza değindiniz. Ben onunla ilgili bir iki cümle izninizle sarf etmek istiyorum. Çünkü biz e, Koç topluluğunun sosyal sorumluluk refleksleriyle pandeminin o en karanlık e, günlerinde, en bilinmez günlerinde üç otelimizi biliyorsunuz tahsis ettik. Burada iki aylık bir süre içerisinde on iki farklı hastaneden dört bin üstü sağlık çalışanı on altı bin beş yüz geceleme gerçekleştirdi bizim otellerimizde. Burada önemli bir konu, biz sadece binalarımızı tabii tahsis etmekle kalmadık. O, otelin içerisindeki günlük hizmetleri de benim çalışma arkadaşlarım gönüllü olarak onlar da kendilerini tecrit ettiler. Onlar da evlerine gitmediler ve sağlık çalışanlarına günlük hizmetlerini sundular. Bizim gurur vesilemiz bu süreci, bu iki aylık süreci sıfır bulaş ile tamamlamak oldu. Vazifemizi yerine getirdik. Elimizde de şu anda divan dostlarına eklenmiş dört bin yeni kişi var.
Divan Grubu C E O'su Murat Tomruk'u uğurlayarak bir iş dünyasını bugünlük burada noktalıyorum.